Merhaba, e, Toprak grubu yani Boğa, Başak ve Oğlak burçları bu videoda iki sekiz Kasım tarihleri arasındaki haftalık burç yorumlarınızı değerlendireceğiz. E, burcunuz Başak ya da Oğlaksa videonun açıklamalar kısmına sizin grubunuzun hangi dakikadan itibaren başladığını yazıyor olacağım. Oradan videoyu ilerleterek kendi burcunuzu seyredebilirsiniz. Öncelikle Boğa ve özellikle yükselen burcu Boğa olanlarla başlıyoruz. Ee, şimdi haftaya karşıt burcunuz Akrep'teki bir olayla başlıyoruz. Bu ne? Merkür Akrep burcuna geçiş yapıyor. Ee, bu da sizin yedinci evinizde, yani evlilik, ikili ilişkiler, iş ortaklıkları gibi konularda biraz şüpheci yaklaştığınız, konuşmalarınızın biraz daha böyle farklılaştığı bir sürece giriyor olabilirsiniz. Biraz takıntılı bir süreç olacak sizin için. Ee, özellikle ikili ilişkilerinizle alakalı zihniniz sürekli meşgul olabilir. Ee, yani işte artık beni sevmiyor, seviyor, sevmiyor gibi e, bir takım şüphelerle kafanız karışabilir. E, ama oldukça fedakarsınız, oldukça yine yumuşaksınız. E, onu söyleyebilirim. Ve iki Kasım tarihinde yine Ay Aslan Burcu'nda hareket ediyor olacak. E, ailenize karşı bazı konularda biraz otorite olmaya çalışabilirsiniz. Gereksiz gurur yapıp e, gereksiz gurur sebebiyle kalp kırabilirsiniz. Buna dikkat etmenizde fayda var. üç Kasım tarihi sizin için önemli bir tarih olacak. Çünkü yönetici gezegeniniz Venüs e, yine sizin gibi toprak grubundan olan Başak Burcu'nda Mars ile kavuşum yapacaklar. E, bu sizi biraz özellikle içsel olarak e, cinsel konularda canlandıracak diyebilirim. Biraz tutkularınızın ön planda olduğu, şehvetli olduğunuz bir süreç olacak diyebilirim. Ee, özellikle aşk konusunda. Bununla birlikte sosyalleşmek veya işte partnerinizle birlikte bir şeyler yapmak için can atacaksınız adeta. Yani sürekli böyle e, bir takım planlar yapabilirsiniz, seyahat planlayabilirsiniz ve bunlar gibi. Ve yine aynı tarihte Ay Başak Burcu'nda. Bu yüzden biraz da dikkat etmenizde fayda var. Çünkü Ay Başak'tayken hepimiz biraz eleştirel, sivri dilli, işte sözümüzün nereye gittiğini düşünmeden konuşan insanlar olabiliyoruz. Ee, bu da Venüs ve Mars birleşimiyle denk geldiğinde tabii ki o gün Ay da Mars'ta kavuşacak. Dolayısıyla biraz fazla ağırlığınızı ortaya koyup fazla kıskanç, tutkulu veya e, gereksiz eleştiriler yapan bir insana da dönüşebilirsiniz. Özellikle bu anlamda beş Kasım tarihine dikkat etmelisiniz. E, hafta genelinde genel olarak huzurlu olacağınızı söyleyebilirim aslında. Hafta başında ne kadar biraz takıntılı ve e, hırslı olmak isteseniz de zihniniz yoğun, karışık e, ve şüpheci olsa da hafta sonuna doğru daha da huzurlu olacaksınız. Çünkü E, Ay Terazi burcunda seyahat ederken yine yönetici gezegeniniz Venüs de Başak burcundaki seyahatini bitirerek Terazi burcuna, yani yönettiği diğer burç olan e, Terazi burcuna güçlü bir şekilde yerleşim yapacak. E, özellikle hizmet ettiğiniz konularda ve sağlığınızla alakalı konularda güzel bir süreç sizin için. Bir sağlık probleminiz varsa yavaş yavaş düzeldiğini görebilirsiniz. Bu konuda eşinizden ve partnerinizden oldukça ciddi destek görebilirsiniz ve bu sizi çok mutlu edebilir. E, hizmet ettiğiniz konularda yeni bir proje e, veya size getirilen e, ek bir iş sizi yine oldukça mutlu edecek. E, hafta sonu biraz daha olayları sevinçle ve huzurla karşılayacaksınız diyebilirim. E, yönetici gezegeniniz de önümüzdeki yirmi yirmi beş günlük süreçte Terazi burcunda seyahatine devam ettiği sürece yine sağlıkta ve hizmet ettiğiniz konularda e, sizin için güzel bir zaman dilimi oluyor olacak. Sizin için bu haftalık bu kadar. Şimdi e, Başak ve özellikle yükselen burcu Başak olanlar haftaya Merkür'ün Akrep, Ay'ın Aslan seyahatiyle başlıyoruz. E, Merkür Akrep'teyken özellikle yakın çevrenize karşı e, biraz fazla şüpheci ve eleştirel davranabilirsiniz. Aslında fedakar olmaya çalışıyorsunuz, sakin olmaya çalışıyorsunuz ama böyle kendi kendinize sanki bir şüphe sizi yiyip bitiriyor gibi bir ruh halinde olabilirsiniz. İstemeden bazı davranışlarda bulunabilirsiniz. Çünkü <clears throat> e, Venüs'ün Mars'la birleşimi de Başak Burcu'nda, yani burcunuzda gerçekleşecek ve ayın beşinde de beş Kasım'da da Ay Başak Burcu'nda seyahat edecek. Dolayısıyla sizin için e, biraz zorlayıcı bir hafta diyebilirim. Çünkü hırslarınızın, tutkularınızın kurbanı olabilirsiniz. Acele kararlar verebilirsiniz birçok konuda. E, düşünmeden hareket edebilir, düşünmeden konuşabilir, kalp kırabilirsiniz. Sırf kafanızdaki şüpheler yüzünden aslında var olmayan şeyleri ortaya koyup bunlar üzerinden kalp kırıp eleştirilerde bulunabilirsiniz. Dolayısıyla bu hafta aslında sizin, e, çünkü Merkür'ün de Neptün'le bir üçgeni olacak. Bu da hayallerle dağılma getirebilir. Yani yanlış anlaşılmalar, öyle olduğunu zannetme gibi görünümler getirebilir. Dolayısıyla bu hafta oldukça dikkatli olmanızda fayda var. Dilinize biraz hakim olmanızda fayda var. E, gereksiz alınganlık, kibir ve e, gurur yapmanın bir manası olmadığını sürekli kendinize tekrar etmenizde fayda var. Bir şeyden şüphelendiğinizde de oturup sakin bir şekilde açık açık konuşun. E, ki bu daha çok kardeşleriniz, yakın çevreniz, komşularınızla alakalı e, durumlarda ortaya çıkabilecek bir konu. Aynı zamanda eğitiminizle bağlantılı konularda da sorunlar yaşayıp yine aynı ruh haline de bürünebilirsiniz. Eğitim gören bir yükselen başaksanız hocanızla problem yaşayabilirsiniz ya da e, Yani yaptığınız ödevde, projede herhangi bir şeyde sorun çıkabilir. Bu sizi oldukça e, patlatabilir. Yani bir anda fazla tepki gösterebilirsiniz. Genel olarak dikkatli olmanızda fayda var. Bunun dışında ay hafta sonunda Terazi burcuna ilerlerken bir süredir burcunuzda hareket eden Venüs de artık Terazi burcuna geçiş yapacak. Bu da sizin para evinize denk geliyor. Dolayısıyla e, maddi konularda kendinizi çok daha rahat hissettiğiniz bir on beş yirmi gün gerçekleşecek. Ama şunu da belirtelim ki Venüs terazideyken tabii ki almak isteği, yapmak isteği sürekli ön planda olacak. E, Venüs terazideyken biraz yoktan anlamaz bir durumda olabilirsiniz. Yani e, yok ama şartları zorlayabilirim, ben onu alacağım gibi bazı şeyleri kafaya takabilirsiniz. E, o yüzden dikkat etmenizde fayda var. Eğer bu süreçte dikkat ederseniz maddi anlamda bir toparlanma gelmesi de söz konusu olabilir. Çünkü Venüs terazide güçlü bir konumdadır ve size şans da getirebilir bu anlamda. Ek kazançlar da e, söz konusu olabilir. E, bununla birlikte Oğlak ve yükselen Oğlak burçlarına geldi şimdi sıra. Ee, öncelikle haftaya Merkür'ün Akrep seyahatiyle başlıyoruz ve Ay'ın Aslan seyahatiyle başlıyoruz. Ee, bu sizi nasıl etkileyecek hemen baktığımda e, sosyal çevrenize karşı daha fedakar, daha yumuşak olduğunuz bir haftaya başlıyorsunuz. Bazı şüpheleriniz olsa da e, bazı insanlardan bunu konuşarak çözmeye çalıştığınız bir hafta başı olabilir sizin için. E, Ayın Aslan seyahati de biraz içsel olarak kendinizi güçlü hissetme ihtiyacı sunabilir size. Özellikle eğer evliyseniz evliliğinizde otorite olmak, hayır benim dediğim olacak diye gereksiz bir ısrarda e, ve inatta bulunabilirsiniz. E, hafta başında bazı tartışmalar yaşanabilir. Ki e, üç Kasım'da Venüs'ün Mars ile bir kavuşumu söz konusu Başak Burcu'nda. Yine sizin gibi toprak grubunda olduğu için sizi de yine birinci derecede etkiliyor olacak. Bununla birlikte sizin dokuzuncu evinizde gerçekleşen bu görünüm sizi yurt dışı, yurt dışı seyahatler, yabancılarla olan ilişkileriniz, e, yüksek öğreniminiz, yani yüksek lisans, doktora vesaire yapıyorsanız bununla alakalı konular, yayıncılık, medya sektörüyle uğraşıyorsunuz, bununla alakalı konularda oldukça hırslı ve bir an önce bir şeyleri hayata geçirmek isteyen bir tavıra sokabilecek sizi. Aceleci kararlar vermemenizde fayda var bu süreçte. Daha çok ilişkilerinizi toparlamak üzerine e, çalışırsanız, çünkü hepimiz için Mars-Venüs kavuşumunun Başak'ta olması biraz dilimize hakim olamayacağımızı, e, zihnimizin sürekli ilişkileri kurcalayacağını ve e, bu her türlü arkadaşlık veya dostluk veya e, evlilik gibi ilişkiler, her türlü ilişkide sürekli bir e, meşguliyetimiz olacağını zihinsel olarak gösteriyor ve e, fevri davranabilir, fevri kararlar alabiliriz bu süreçte. O yüzden sakin olmanızda fayda var.
E, hafta sonuna doğru biraz daha sizin de rahatladığınız bir süreç olacak. Özellikle kariyerinizle alakalı güzel sürprizler yaşayabilirsiniz. E, yani hafta sonunu geçtikten sonra belki pazartesi günü güzel haberler alabilirsiniz. Annenizle alakalı güzel haberler alabilirsiniz. Annenizle vakit geçirebilirsiniz. Ee, ek iş, yeni bir proje veya terfi gibi durumların söz konusu olabileceği bir hafta. O yüzden sinirlerinize hakim olmanızda ve beklediğiniz güzel bir durum varsa sabretmenizde e, fayda var. Acele kararlar vermeyin derim. Bu hafta genel olarak sizin için de böyle gözüküyor. Başka bir videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Sevgiler.